Çocuklar merhaba. Bugün e, problem yapacağız. Çarpma, bölme işlemleri ve kesir problemleri. Aşağıda verilen birbirine bağlı problemleri çözünüz. Buradaki problemler birbirine bağlıymış. Önce A maddesinden başlıyoruz. Bir manavda her birinde beş tane ananas bulunan dört kasa vardır. Bir manavda her birinde beş tane ananas bulunan dört kasa varmış. Birinci kasa, ikinci, üçüncü ve dördüncü kasa. Her birinde beş tane ananas varmış. Bu dört kasada toplam kaç ananas var diyor. beş, on, on beş, yirmi. Toplam yirmi ananas vardır. Peki bu toplama işlemiyle yaptık. Aynı sayıları toplamak yerine kısa yoldan yapılışına çarpma diyorduk. dört tane beş var. dört kere beş yirmi. yirmi tane ananas vardır. Her birinde beş tane ananas bulunan dört kasa varmış. Manavda toplam kaç ananas vardır? dört kere beş yirmi. yirmi ananas vardır. Peki B maddesindeki sorumuz, ananasların altı tanesi çürük, kalanları sağlamdır. Sağlam ananasların sayısı kaçtır? Ananasların altı tanesi çürük diyor. Toplam kaç ananasımız vardı? yirmi. A maddesinde yirmi ananas olduğunu bulmuştuk manavda. altı tanesi çürük çıkmış. yirmi ananas var. altı tanesi çürük. Toplam ananas sayısından çürük ananasları ayırdığımız zaman geriye sağlam ananasları bulabiliriz. Yani toplam ananasımız yirmi. altı tane çürük ananası çıkardığımız zaman geriye kaç tane sağlam ananasımız kalır? yirmiden altıyı çıkaracağız. on dört. on dört sağlam ananas vardır. Peki şimdi C maddesindeki sorumuza geçelim. Diyor ki sağlam ananasların yarısı, sağlam ananasımız kaçtı? B maddesinde yirmi tane ananasımız vardı. A maddesinde bulmuştuk. altı tanesi çürük çıktı. on dört tane sağlam ananasımız vardı. on dört sağlam ananasımız var.
Peki bize soruda diyor ki bize soruda diyor ki sağlam ananasların yarısı tanesi dört liradan satılırsa kaç lira kazanılır? Sağlam ananasların tanesi demiyor. Sağlam ananasların yarısı diyor. dört liradan satılırsa. Sağlam ananasımız, kesirlerde işlem yaparken daireyi sürekli kullanın demiştim. Sağlam ananasımız bu on dört olsun. Bunun yarısı diyor. Yani şurası. Yarısını sorduğuna göre bir bütünü yarısı dediği zaman ikiye böldüm değil mi? O zaman on dört sağlam ananas yarısı dediği için on dördü ikiye böleceğim. İkişer ikişer on dörde kadar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Evet, yedi tane parmağımı açtım. iki kere yedi, on dört. sıfır, sıfır. Demek ki sağlam ananaslarımızın yarısı yedi, diğer yarısı da yedi. Peki bu yarısı diyor, tanesi dört liradan satılırsa bu yarısının, yani yedi tanesinin her bir tanesi dört liradan satılırsa diyor. yedi tane ananas var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her biri dört liradan satılırsa diyor. dört, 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 dört. Yani yedi tane dört. dört kere yedi, yirmi sekiz. Demek ki yedi ananasın tanesi dört liradan satılırsa kaç lira kazanılırmış? yirmi sekiz lira kazanılır. yirmi sekiz lira kazanılır. Peki devam edelim sorumuza. Devam edelim sorumuza. yirmi sekiz lira kazanıldı. Peki D maddesinde de diyor ki kazanılan paranın, yani yirmi sekiz liranın on sekiz lirası ile diyor. Bu yirmi sekiz lira kazanılan paranın on sekiz lirası ile tanesi dokuz liradan olan karpuzlardan kaç tane alırız? Yani bir karpuzun tanesi dokuz liraymış. Bu on sekiz lirayla diyor tanesi dokuz lira olan karpuzdan kaç tane alınır? on sekiz liranın dokuzuna bir karpuz aldık. dokuz lira paramız kaldı. Buna bir karpuz aldık. dokuz lira kalan paramızın dokuz lirasına da bir karpuz daha aldık. Toplam kaç karpuz aldık? Birinci işlem, ikinci işlem. iki karpuz alırız. iki karpuz alınır. Peki biz bunu bölme işlemini nasıl yaparız? on sekiz lira Paramın dokuz lirasıyla bir karpuz alıyorum. Geriye dokuz kaldı. O dokuz liraya da bir karpuz daha aldım. Param bitti. Demek ki on sekiz lirayı dokuzar lira şeklinde gruplayacağım. Çünkü her dokuz liraya bir karpuz aldığım için dokuzar dokuzar on sekize kadar sayıyorum. dokuz, dokuz daha on sekiz, iki parmağımı açtım. iki kere dokuz, on sekiz, sıfır, sıfır. Demek ki on sekiz lirayı paramla kaç tane karpuz alabilirmişim? iki tane karpuz alınır. Evet. Devam edelim örneklerimize. Şimdiki örneğimizde de bize deniyor ki Selen'in üç düzine, Selen'in şöyle Selen'in Selen'in üç düzine kardeşinin dört deste kalemi vardır. Selen ve kardeşinin kaçar kalemi vardır? Hemen A maddesi, birinci sorumun A maddesi. Selen yazıyorum ve kardeşi yazıyorum. Selen yazdım ve kardeşi yazdım. Selen'in üç düzine, kardeşinin de dört deste kalemi vardır. Selen ve kardeşinin kaçar kalemi vardır? İkisinin kaleminin toplamını sormuyor. Selen'in kaç kalemi var, kardeşinin kaç kalemi var diyor. Selen'in üç düzineymiş. Bir düzine ne kadarıydı? on iki. üç düzine dediğine göre üç tane on ikiyi toplamam lazım. Ama aynı sayıları toplamak yerine kısa yoldan üç tane on iki olduğu için üç ile on ikiyi çarpabilirim. üç kere iki altı, üç kere bir üç. Selen'in otuz altı tane kalemi varmış. Peki kardeşinin kaç kalemi var? Kardeşin ise dört deste kalemi varmıştı. Bir deste ne kadarıydı? on. Evet, bir desteği biliyoruz. Bir düzine on iki idi, bir deste de on. Bir deste on sa dört deste kalemi vardı. dört tane onu toplamam lazım. Ama dört tane on aynı sayıları toplamak yerine kısa yoldan yapılışı çarpmaydı. dört tane on olduğu için dört ile onu çarpıyorum. dört kere sıfır, sıfır, dört kere bir, dört. on ile çarparken sayıları kısa yoldan çarpma işlemini de öğrenmiştik. dördü yazarız. Yanına sıfırını koyarız. Kardeşini de kırk tane kalemi varmış. Devam edelim.
Kalem sayılarının toplamı kaçtır diyor. Selen'in kaç kalemi vardı? otuz altı. Peki kardeşinin kaç kalemi vardı? A maddesinde bulmuştuk cevabımızı. kırk. Bize toplamını soruyor. Topluyoruz. altı sıfır daha altı, dört üç daha yedi. Toplam kalem sayısı yetmiş altıymış. Toplam kalem sayısı. Peki devam ediyorum. C maddesinde C maddesinde bize deniyor ki kalemlerin kalemlerin otuz iki tanesi dört kutuya eşit olarak paylaştırılırsa, yetmiş altı kalem varmış toplam. Bunun otuz iki tanesi diyor. dört kutuya eşit olarak paylaştırılırsa, dört tane kutuya otuz iki kalemi paylaştırırsam her kutuda kaç kalem olur diyor. Paylaştırma denildiği zaman ne yapıyorduk? Bölme işlemi yapıyorduk. otuz iki kalemi dört kutuya paylaştırıyorum. otuz iki kalemi dört kutuya paylaştırıyorum. otuz ikiyi dörde bölüyorum. dörder dörder otuz ikiye kadar sayıyorum. Ritmik sayma yapıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz ve otuz iki. sekiz tane parmağımı açtım. dört kere sekiz, otuz iki. Demek ki kutuların her birinde sekizer tane kalem varmış. Evet. Diğer soruya geçiyorum. Diğer soruda ise bize diyor ki bir kutudaki kalemlerin bir kutudaki kalemlerin yedi tanesi kullanılırsa, e bir kutuda sekiz kalem yok muydu? C maddesinde öyle bulmuştuk. yedi tanesi kullanılırsa kutuda kaç kalem kalır? Kullanıldı dediğine göre azalıyor değil mi? Çıkarıyoruz. sekizden yedi çıktı bir. Kutuda kaç kalem kalırmış? bir kalem kalır. Evet. Devam ediyoruz sorulara. Evet. Bize deniyor ki yine aynı tip sorular. Aşağıda verilen birbirine bağlı problemleri çözünüz. A maddesindeki soruda bize deniyor ki bir kutuda altı yumurta vardır. Şöyle bir kutu varmış. altı yumurta vardır. dört kutudaki yumurta sayısı kaçtır? Bir kutuda altı ise dört tane kutu varmış.
dört kutuda ne olur? Her birinde altı yumurta olduğuna göre bir, iki, üç, dört. dört tane altı. dört kere altı yirmi dört yumurta vardır. Evet. Bir kutuda altı tane yumurta varsa dört kutuda dört tane altı. dört tane altıyı toplamak yerine dört ile altıyı çarparız. Devam edelim. B maddesindeki sorumuz. Bir kutuda altı yumurta vardır. dört kutu yumurtanın yedi tanesi kırılırsa, bir kutuda altı yumurta var. dört kutu yumurtanın yedi tanesi kırılırsa, dört kutu yumurta ne kadar olur? Önce onu bilmemiz lazım. Zaten A maddesinde bulmuştuk. Bir kutuda altı ise dört kutuda dört kere altı yirmi dört yumurta olur. İşte bu dört kutudaki yumurtanın yedi tanesi kırılırsa diyor. yirmi dörtten yediyi çıkaracağız. Azalıyor. Evet, yirmi dörtten yedi çıkınca da on yedi yumurta kalır. Evet, diğer sorularımıza devam ediyoruz. Kitaplığımda dört raf ve her rafta dokuz kitap vardır. Diğer sorumuz. Kitaplığımda, kitaplığımda dört raf ve her rafta dokuz kitap vardır. dört tane raf varmış. bir, iki, üç, dört. Her rafta dokuz kitap vardır diyor. bir, iki, üç, dört. dört tane raf. Her rafta dokuz kitap var. Kitaplığımda toplam kaç kitap vardır? Raflardaki kitabı toplayacağız. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı ya da dört tane dokuz var. dört kere dokuz, otuz altı. Peki diğer B maddesindeki sorumuza geçelim. Burada ise diyor ki kitaplığımda dört raf, yine bir, iki, üç ve dört. Kitaplığımda dört raf. Her rafta dokuz kitap vardır. bir, iki, üç, dört. Her rafta dokuz kitap var. Kitaplarımın yirmi sekiz tanesini okuduğuma göre okumadığım kaç kitabım vardır? Ne yapıyoruz? Önce kitaplığındaki kitap sayısını bulalım. dört kere dokuz, otuz altı kitap vardır. yirmi sekiz tanesini okuduğuna göre otuz altıdan okuduğu kitapları, yani toplam kitap sayısı olan otuz altıdan okuduğu kitap sayısı olan yirmi sekizi çıkarırsak okumadığı kitapların sayısını bulabilir miyiz? Bulabiliriz. altıdan sekiz çıkmaz. Bir onluk aldık. Bura iki kaldı. Bura on altı oldu. on altıdan sekiz çıktı. sekiz. ikiden iki çıktı. sıfır. Kitaplığındaki okumadığı kitap sayısı kaçmış? sekiz. sekiz kitap okumamış.
Yani okumadığı kitabın sayısı sekiz. Evet çocuklar, buna benzer sorular.